Fatih İstanbul'u fethetti. Bunda benim manevi nüfuzum çok. Fatih'in bugünlere gelmesinde Aksakallı'nın, Akdede'nin çok büyük bir desteği var. Bunu alem biliyor. Her işte onu öne alıyor. Vefa, Ebu Vefa da yok. Hiç yaklaşmıyor. Fatih'in işini çomaklamayayım ben diyor. Ve fetihten sonra Akşemseddin, anlayan anlasın. Burada bir ufak mesaj vermezsem olmaz. Güncel'in altı İstanbul fethinden sonra benim işim bitti evladım Fatih. Bana müsaade et. Sana fiziki destek veremeyeceğim, yanında bulunamayacağım. Şartları biraz karışık ve bulanık gördüm. Yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Dolayısıyla ben sana ve İslam devletine, tüm kıymetli erkine, devlet erkine gönülden dua edeyim evladım. Ölürsen bir cami yaptırırsın. Bir de böyle eşin dostun geleceği bir kabir. Bu iyiliği yaparsan yeter bana sevgili yavrum diyerek buraları terk-i diyar etmek suretiyle kimseye ayak bağı olmamış, kimsenin icraatını çomaklamamış, kimseyle işbirliği de yapmamış. Bunlar da yanı sıra olsun. Siz sağlam olursanız Akşemseddinlerle sırt sırta verirsiniz. Allah dostlara bir manevi dayanışma içinde olursanız, gönül sağlam, beyin sağlam, hedef sağlam, proje sekiz cenneti ıskalıyorum, orayı geçiyorum, daha yüksek bir fitten وَرِضْوَانُ minallah ekbere kilitleniyorum Sure-i Tevbe'de. Allah'ın en yüksek çıtası, Allah'ın koyduğu en yüksek çıta başka yok.